Emre Yavuz, Gürol Can, Hasan Erkan Atıcı, Yusuf Semih Bora. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Evet, dün bir tane kaybımız oldu maalesef ki. Bu bizim canımızı baya bir yaktı. Ama hayat devam ediyor. Biliyoruz ki her şey Allah'tan. Veren de o, alan da o. Bu yüzden hiçbir şekilde itirazımız yok. Bu kaybımızdan sonra aynısından bir tane güzel daha geldi. Aynı ona benziyor. Bugün onu sizlerle tanıştıracağım bu videomda. Bakalım. Yani onun kadar olmuyor ama onun yerini dolduramaz biliyorum ama en azından ufak da olsa bir açığını kapatacak. Fazla beklettirmek istemiyorum. Ufaktan ufaktan sizi onun yanına götürüyorum. Nereye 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 gitmeyi düşünüyor? <laughs> Gidiyor geliyor içeri giriyor. Gidiyor geliyor içeri giriyor. Sen de mi gireceksin? He? Sen de mi gireceksin? Gel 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 gitme gel. Gel tamam gel sen de gir. Gel gel. Duman ne yapıyor? Yine kıyıya köşeye deliklere sığınıp duruyor. He? Bana bak bana. Şşt. Hırpo gel buraya. Dumanla hırpo var ya, birbirlerini hiç çekemiyorlar arkadaşlar. Sürekli kavga edip duruyorlar. Sürekli. Sen ne yapıyorsun aslan parçası? Üçtünüz iki kaldınız. Şimdi biri geldi tekrardan üç oldunuz he? Pamuk Hanım. Buyurun. Bir şey mi diyecektin? Pamuk Hanım. Bir şey mi diyecektin? Korkma korkma. Aa, o eşektir bak. Oo. Kalemlim de kendini düzeltmeye başlamış maşallah. Ey benim aslan parçalarım benim. Aslan parçalarım. Ne zaman yumurtluyorsunuz lan? He? Bir babayı mutlu edin lo. Ne zaman yumurtluyorsunuz? He? Johnny. Johnny. Ne zaman oğlum? Ne zaman yavrular geliyor? He? Yavrular gelsin artık lo. Aslan parçası. Johnny. Babayı dinliyor musun? Ne kadar böyle bakıyor, ben konuşurken bakıyor. Johnny. He? Ayaklıklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bileziklerini hepsini, bütün kuşlarımın bilezikleri kırmızıdır. Hepsine kırmızı bilezik aldım. Bileziklerini taktım. Çok da güzel oldu maşallah. Geç bakalım eşin yanına geç bakalım. Böyle yan yana durun bakalım. Bir baba sizi görsün bakalım. Bu arada arkadaşlar sizden ricamdır. Rica ediyorum gerçekten. Bunu canı gönülden söylüyorum. Herkes bir maşallah desin. Maşallah demeden geçmeyelim. Allah aşkına.
Hepinizden Allah razı olsun. Maşallah aslan parça, maşallah maşallah, Allah bin kere maşallah ya Rabbi. Allah'ım nazardan sakla ya Rabbi. Allah'ım nazardan sakla ya Rabbi. Ömrünüz uzun olur inşallah. Tüyünüz kadar ömrünüz olsun inşallah. Bunlar da benim kalemliler. Ey maşallah size aslan parçalar. Ey maşallah size aslan parçaları. Kalemlim erkek de güzelmiş maşallah. Hemen hemen Johnny boyunda, dişim de iyi. Fizikleri, boyları gayet stabil arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Erkeğim tüydeydi, yavaş yavaş tüyden çıkmaya başlıyor. Kendini düzeltti. Verelim mi? Müsevetleri de yanlarına verelim mi? Üç silahşörler. Üç silahşörler. Ey maşallah size. Ey maşallah size aslan parçalar. Bunlar da bizim müsevetler arkadaşlar. Dişim erkeğimden daha kaliteli, bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Gençler o tarafa doğru yok. O tarafa doğru yok. Aklınızı başınıza alın. Şimdi bize yeni gelen müsevet yavrudur arkadaşlar. Birazdan onu da buraya çıkaracağım. Onu da buradan bir gözlemleyeceğiz. Bakacağız. Puanınızı siz verirsiniz artık. Nasıldır diye. Gençler aşağı inin siz. Siz aşağı inin. Aşağı inin. Aşağı aşağı aşağı. İn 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 in. İn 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 in. İn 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 in. Hayır hayır hayır, o taraf yok, o taraf yok, o taraf yok. Aklınızı başınıza alın. O taraf yok. Bana bak bana. Bir dakika arkadaşlar, çubuğumu alayım. Bu eşekler yoksa o bir tarafa geçer. Şuna bak şuna. <laughs> Zirve senin mi diyorsun lan? Hırpo. He? Bu zirveyi sen mi yakalayacaksın he? Hayırdır oğlum? Orada kral orada ha bak. Kral orada. Ayağını denk al. Ayağını denk al. Hani oğlum bir yavru vermedin lan. Bir yavru vermediniz. He? Sen de sen de. İkinize de diyorum ha. Birinize değil. İkinize de söylüyorum. Aklınızı başınıza alın. Bir çift yavru verin babaya. Babayı mutlu edin. Eşek sıpaları sizi. Oo. Erkek mi oldun lan? Bunlar da yakıştı birbirlerine. Emir'in hediye ettiği ve benim pazarda bulmuş olduğum kuş. Sen de bir insene yanlarına oluş. Sen de bir yanlarına in. Hadi aslan parça. İn bakalım, in in in. Aferin ha. Şimdi sarı kalemleri de bırakırsam yanlarına var ya. Efsane bir şov yapmış olur. Efsane bir şov.
Yavru daha küçük. Bu arada yeni gelen yavru biraz daha küçük arkadaşlar. Bizim giden aslan parçamızın yerini tutmaz biliyorum ama. Çok güzel bir erkek ama arkadaşlar. Bu kendini tam istediğim gibi toparlasaydı var ya. Bu dişiyle var ya efsane olurlardı. Harbiden efsane olurlardı. Gençler o tarafa yok, o tarafa yok. Aklınızı başınıza alın. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Kaçabilirler, kaçmasınlar diye onları aşağı indirelim. Hayırdır oğlum böyle yaramazlıklar yapıyorsunuz? He? Niye böyle yaramazlıklar yapıyorsunuz? Babayı niye üzüyorsunuz? Adam gibi ha. A bak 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 Johnny gibi bak, sen de in kızım. Sen de Johnny gibi in. Hadi bakalım. Hadi aslan parça. Sen de Johnny gibi in. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eşektir ya. Yerinde durmuyor ki. Bir şov yapacaktım sizlere ama. Böyle güzel, burada güzel görüntü alıyorum. Oo! Yeni bir mucize mi oluşuyor? Yeni bir mucize mi oluyor? Ey maşallah sana. Kafa, göz, renk, nakış. Hepsi muazzam gerçekten maşallah. Hepsi muazzam. Bunun altından çıkacak yavruları düşünemiyorum arkadaşlar. Çok şahane ötesi yavrular olur. Yavaş yavaş yavaş. Aklını başına al. Aklını başına al. Oralar yasak. Evet, erkekliği yapmaya başladık. Erkeklik yapmaya başladık. Ey maşallah. Şu an sadece seyredesim geliyor onlar, biliyor musunuz? Allah nazardan saklasın inşallah. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni yavrum bu. Ne diyorsunuz? Rengi mengi. Bu arada kanatlar ona on. Fiziği de güzel. Boyu da fena değil. Gayet güzel maşallah. Allah nazardan saklasın. Yani biraz tüy döneminden sonra fiziğimizi tamamen yerine oturacak. Erkek mi dişi mi onu çözemedim tam olarak ama bunu tüyden sonra anlayacağız. Ama çok güzel maşallah. Allah nazardan saklasın. Boyu moyu çok iyi. Kanatlar ona on.
Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada arkadaşlar, bunları aldık kümesimize koyduk diye Mardinlerden vazgeçecek değiliz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mardinlerim, damarlarım hepsi de duruyor. Hiçbir şekilde azaltma da yapmadım onlarda. Hepsi de duruyor maşallah. Yavrularım güzel olmaya başladı. Ve onlar bir tüyden çıkmaya başlasın. Uçurmaya başlayacağız hep beraber onlar. Bir gel bakalım şunların yanına gel bakalım, bir fiziğini görsünler. Boyunu bir görsünler genç. Genç adam. Boyu güzel. Fiziği de iyi, boyu da iyi maşallah. Bunlar da birbirlerini kovalamaya başladı bakalım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? Hırpon. Evet. Bugün de böyle kısa bir şov yapmak istedim. Tabi daha güzelleri sizlerin olsun arkadaşlar. Allah bin katını sizlere versin inşallah. Kimsenin malında hiçbir zaman gözümüz olmadı. Her zaman da söylüyorum, benim olan sizlerindir. Her şey sizler sayesinde. Bütün bu aşk, bu sevgi, bu her şey sizlerin sayesinde arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Yanımda olduğunuz için, benimle beraber yürüdüğünüz için, her şey için teşekkür ediyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.